Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Tiryakiler bu sabah güne zamla uyandı. P M grubuna ait sigaralara bir lira zam geldi. Söz konusu fiyat artışı bugünden itibaren geçerli olacak. Detaylara geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Son zamla birlikte, on altı T L olan sigaralar on yedi, on yedi T L olan sigaralar on sekiz, on sekiz T L olan sigaralar on dokuz lira oldu. Grubun sattığı en pahalı tütün ürünü on dokuz T L elli kuruş olurken, en ucuz sigara on beş T L elli kuruş oldu. Sigaraya yapılan zam, sosyal medyada da geniş yankı buldu. Birçok kullanıcı, yapılan zamma tepki gösterdi. Zammı eleştiren vatandaşlar birbirinden esprili paylaşımlar yaptı. Sizler bu zam hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.